Ay, ay video başlamış. Herkese yeniden <clears throat> Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte e, kıyafet ev alışverişine gideceğiz. Daha doğrusu kıyafet alışverişi ve ev alışverişi diyebiliriz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün olacak. Bakın evime şöyle, evimi daha dün dekorasyon ettim. Onu da size çekecektim ama vaktim olmadı maalesef. Bakın şuradan evimi tanıtayım. Şuradan böyle geçiyorsunuz. Bu alanlar falan. Sonra şuradan şöyle yaptım ben. Burası mutfak. Ve evde tek yaşadığım için her taraf tekli. Ee, şimdi çikolatayı uyandıracağız. Çikolata. Çikolata. Hev. Ay tatlım benim, uyandın mı? Hev hev. Uyanmışsın, tamam. Bak video çekiyorum. Arkadaşlarla birlikte bugün mağazaya gideceğiz. Wow, wow, wow. <laughs> Tamam. Hadi tatlım gel. Sen şimdi şurada yemek ye, tamam mı tatlım? Beni bekle orada sen. Ay. Guluk guluk guluk. Guluk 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 guluk. Kapatayım. Biraz, biraz ay yanlış şeyi aldım. Heh. Yanlış. Şöyle tarayayım. Tamam. Şimdi geçelim bakalım. Ben çikolata. Çok tatlısın. Şimdi arkadaşlar ben şey bir şeyler hazırlayacağım. Yedin mi tatlım? <laughs> Tamam tatlım. O zaman sen şimdi şeyde oynayabilirsin. Kendi yerinde. Al bakalım nereye çıkmak istiyorsan çık. Tamam. Çikolata da orada dursun. Ben de kendime kahvaltı hazırlayayım. Ay arkadaşlar hiçbir şeyim yok. O yüzden direkt markete gidiyoruz bugün yani direkt. Çikolata geldi. Evde yemek de yok. Onu unuttum ya. Direkt eve gidiyoruz. Öyle yani. Evet arkadaşlar, o zaman e, mağazada görüşürüz.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. O zaman ben şimdi hemen bir dakika. Çikolata içine bin. Rahat mısın orada please? Şöyle kredi kartımı da içine koyayım. Tamam. Şimdi başlayalım. Merhaba. Merhabalar hanımefendi. Bir şeyler bakabilirsiniz içeriden. Tamam. Şimdi bakalım bir şeyler arkadaşlar. Şu güzelmiş arkadaşlar. Ben şunu bakayım. Yok arkadaşlar, bunu beğenmedim ben. Allah arkadaşlar üstünü değiştirdim. Neyse şunu da alayım. Yok arkadaşlar, şapka almıyorum. Arkadaşlar ben direkt bu arada e, denemeden denemeden gideceğim. Şimdi ilk önce şunu da aldım ben bir. E, şunları da alıyorum. Bir dakika. Ay yanlış şey aldım ama. Şöyle bayağı bir dolu. O yüzden şunu şöyle koyayım. Benim <laughs> taktiğim o taktiğim. Bu yağmurluk bu arada. Bir şey alacağım ama boyum yetişmiyor. Pardon, bakar mısınız? Evet. Şuradaki şu bak yetişemiyorum da hanımefendi. Şu toka gibi bir şey var da onu alamıyorum. Tamam, hemen yardım edeyim. Hangisi, şu mu? Evet evet o. Ay. Buyurun. Buyurun hanımefendi. Çok teşekkürler ya, yetişemiyordum. Tamam, ben şimdi buradan ödeyeyim o zaman. <clears throat> Ödeyeyim o zaman. Tamamdır. Şimdi bir dakika hanımefendi. Sizi bekleteceğim ama kredi kartımı bulamıyorum.
Heh, burada. Burada şöyle. Sizi de yordum ama. Yok yok, hiç önemli değil. Tamam, şöyle bir dakika ben okutayım, siz zahmet etmeyin. Tamam, okuttum. Tamamdır. İsterseniz paketleyeyim. Aa, olur olur, çok iyi olur. Tamam, ben paketleyeyim o zaman hemen. <clears throat> Buyurun, şöyle hazırladım. Ay çok teşekkürler, zahmet etmişsiniz ama. Ben şunları şu şekilde koyayım. Ay çok teşekkürler. Şunu da ben kafama takmak istiyorum. Ya da şöyle koyayım. Bir dakika, koyamıyorum. Evet, koydum herhalde. Tatlım gel sen orada dur. <laughs> Görüşmek üzere. Görüşmek üzere hanımefendi. Ay dur bir dakika. Şuradan ben bir şeyi, bir tane gözlük seçeyim bari. Şey merhaba. Heh, merhaba. Ben bir tane gözlük alacaktım da. Ee, tatlım sen şurada dur. Evet, ben bir tane gözlük alacaktım. Tamamdır. Şuradan okutabilirsiniz. Tamamdır, okuttum ben zaten şimdi. Şöyle oturun. Gözünüze göre ayarlamam lazım. Şu şekilde. Şöyle. Evet, bakalım. Tamamdır, ben şimdi size veriyorum. Hangi renk olsun? Ee, şey, şey olabilir. Gri, kahverengi ve pembe. Pembe olsun. Tamamdır. Buyurun. Çıkabilirsiniz. Heh. Ay çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş bu. Ay, ay gerçekten çok teşekkürler. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Yok yok, önemli değil. Ne teşekkürü. Neyse, ben şimdi buradan başka bir şey almıyorum değil mi? Ee, bir dakika, size bir tane bir şey vermem lazım. Buyurun. Heh, teşekkürler ama benim ihtiyacım yok. Tamam. Şöyle bir dakika. Heh.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Arkadaşlar az önceki adamla bayağı bir şey. Böyle çok güzel, bakın gözlüğüme çok güzel bir gözlük verdi. Ve çok güzeldi gerçekten. Çok güzel gerçekten bir gözlük verdi. Şimdi e, tatlım sen şurada otur çikolatacığım. Arkadaşlar ben şimdi bir tane dondurma almak istiyorum. Bir dakika. Ondan biraz. Ay yanlış bir şey yaptım. Şunları yiyeyim de bari. İsraf olmasın. Evet, ne kadar komik olduğumu görüyorsunuz. Biraz şundan. Aa yeter. Evet arkadaşlar ben aldım. Şimdi şuraya oturup biraz yiyeceğim. Ah şükür bitti ya. Şunu şöyle koyayım. Gel tatlım. Çikolatacığım gel. Arkadaşlar bu arada benim kardeşim de var. Evet arkadaşlar kardeşim de var. Kardeşim doğacak. Hatta şey an, an, e, annemlerde kalıyor. Maalesef ben ayrı bir evde yaşıyorum. Kendim istedim. Bize bir ara ay bize bir ara gelecek. O yüzden onunla da eşya alacağım şu yan kısımdan, bakın oradan. Şimdi ama ilk önce kendime bir şeyler almak istiyorum. Bornoz almak istiyorum kendime. Şimdi de şöyle bir tane maske alacağım. Oje almak istemiyorum. Şu krem, şu kremlerden alacağım. Yeşil olanlarını. Çünkü ben gerçekten yeşil çok seviyorum. O zaman şimdi şuradan geçelim. Arkadaşlar şuradan geçiyoruz. Arkadaşlar ben maalesef şimdi e, buradan da alacaklarım var. Yani buradan alıp videoyu bitiriyorum. Öbür videoda görüşmek üzere ama son şuralardan da alıyorum. Şöyle kardeşime birkaç tane emzik alıyorum tabii ki de. Sonra kardeşime bir şeyler. Sonra kardeşime şapka. Kardeşime her şeyi alıyorum. Sen benim odama bir tane ıslak mendil. Hatta iki tane olsa güzel olur. Gerçekten.
Aa bakın. Şey olabiliyor. Aa, o zaman ben hediye yapayım. Arkadaşlar aynen hediye yapacağım. Evet arkadaşlar. Bugünkü alacaklarımız bu kadardı. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü alacaklarımız bu kadardı. Ama tabii ki de ama tabii ki de e, yarın yine video çekeceğim. Zaten çekmezsem olmaz. Siz video bekliyorsunuz yani. Siz yani video bekliyorsunuz, ben atmıyorum. Öyle şey olmaz. Ve bu, bu videoyu da bu akşam yüklerim herhalde. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay tonçişlerim. Bay bay.